Ne güzel bir gün, mutfağa gideyim bir. Alo, kimsiniz? Belediye başkanı mı?
Evet, benim belediye başkanı. Sana belediye başkanlığını devrediyorum, tamam mı? Artık sensin belediye başkanı.
Ye, artık belediye başkanıyım, oley oley. Ayam. Evet sayın dinleyenler, bir mikrofon verebilecek var mı? Sağ olun.
<clears throat> Evet sayın dinleyiciler, yeni belediye başkanınız artık benim.
Ne güzel rüyaydı ya.
İyiyim.
Ha ha ha, aga çok komik ya. Aynen aga. Bari şuradan satın alayım. Aha geldi. Şunu unuttum, şunu alayım.
Aç kapıyı, bekle bizi. Hep beraber gelen biziz. Kol kolayız, el eleyiz.
Aga hadi eve gidelim. Aga bana elleme, ben bilgisayar oynayacağım.
Biz yatılı kalmaya geldik. Merhaba.
Yatılı kalmayı mı? Tiki. Hani bana yatılı kalmayacaklar demiştin, normal gerçekler demiştin. Şimdi sana göstereceğim. Bunun ta... Sanırım şimdi tüyme zamanı.
Okula başladık bak yine. Unuttuk çantamızı evde. Hoca bize kızdı yine. Biz de verdik karşılığını. Bak yine hoca yolladı müdüşe. Müdüşün saçı beyaz kaldı bak yine.
Abi git ileri, git git git, tamam dur. Şey diyeceğim. Şey, limon kafa nerede?
Kafa şeyden arabada uyuyakaldı, uyandırmayayım dedim.
Tiki uyan, tiki tiki uyan.
Tiki tiki uyan tiki. Hiçbir şey yok, bir şey olmadı. Hadi arabaya. Arabaya gidelim, gel. Yürü. Koydum arabanın içine, hadi gidelim. Gel gel hemen gel içeri. Şöyle koyalım.
Limdek Stüdyos. Ördek hadi gel. Çıkıyoruz. Ding dong.
Kim bu sabahın körü ya?
DS biz Fok'a gidiyoruz çalışmaya, bay bay. Oo, abur cubur. Ah.
Baby, tú eres mala, tú en mi cama, baby, no te vayas. ¿Qué tengo que hacer pa' que tú seas mi mujer, baby?
Sosisli verir misin bir tane bana?
Ördek arkadan sosisli gönder. Neyse işimiz bitti, hadi eve gidelim artık. Ne oluyor lan burada?
Hahaha, benden kurtulabileceğinizi mi sandınız lan? Gelin lan. Lan o ne?
Bakalım kimmiş bu ibiş? İrem Hoca siz miydiniz? Hocam niye beni taklit ediyorsunuz? Hocam nereye? Neyse. Hadi gelin gidiyorum.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوري.
Of çok yoruldum ya, oturayım şöyle.
Ördek ne yapıyorsun?
Ben de eşyaları koyuyordum ya. Şöyle al mouse'u, al mouse'u, al klavyen, geri kalanını hallet. Ben lavaboya gidip geliyorum, çok sıkıştım.
O kadar uğraştık, biraz bilgisayarla oynayalım. Şöyle oba.
Ben geldim.
Yeter ulan yeter, bıktım bizi uzaya uçurmandan, yeter lan. Yeter, bıktım.
Tadına bak tipsiz kırmızılı.
Ben de biliyordum aga. Küçük bir şaka yapmıştım.
Hop birader, senin kafanda niye kask yok?
Ya sorma birader. Evden hemen çıkınca unutmuşum. Sen de varsa versene bir.
Hoş geldin be.
Eller yukarı, eller yukarı. Hala ne bakıyorsun? Kaldırsana ellerini lan.
Oğlum o kapı kaç para biliyor musun lan sen?
Kaç para abi?
Bir de utanmadan soruyor. Yürü lan.
Lan oğlum hırsız geliyor. Lan. Koş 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 koş. Müdüş müdüş kapıyı aç müdüş. Müdüş hırsız var müdüş müdüş. Müdüş müdüş müdüş.
Müdüş hırsız geliyor müdüş. Neyse sen şu telefonu al, polisi ara.
Etrafı sarıldı, çabuk çık oradan.
Bu ne oğlum, GTA San Andreas'te miyiz? Al telefonunu müdüş.
Burası daha güvenli. Yine mi sen lan kodumun çocuğu?
Bak tatil ilanı buldum.
Ne? Tatil ilanı mı? O benim olmalı. Ver bakayım. He tamam lan. Hadi ben hazırlayıp geliyorum. Vapurları. Lan!
Pardon, ağzımdan kaçtı, pardon.
Hop hop. Ah. Gelsenize. Ben dayanamayacağım.
Ben de kaçar.
Hayır hayır yine olamaz. Hayır uçmak istemiyorum. Bana çabuk ehliyet ver. Tamam bindik arabaya. Ehliyet sanki böyle alınmıyordu ama neyse ya. Ha, kim arıyor lan? Bakın. Ha, Gafur. Açayım bari. Alo Gafur, ne istiyorsun? Nay? Taksici mi olmuşum? İyi o zaman gel alayım seni. Madem taksici olduk yanlışlıkla. İyi. Alayım seni. Tamam hadi kapa hadi. Hadi boş konuşma. Bay bay.
Hacı ne yapıyorsun be ya?
İyi yazacı öyle yanlışlıkla taksici olduk valla. Yani yanlışlıkla olduk o da. Yani o yüzden biz de sürüyoruz işte araba. Gel çak hoppa.
Lan önüne bak.
Alo Tiki, ne oldu? Yok vallahi burada değiller. Tamam o zaman sen bak, bay bay.
Sağ ol hacı da. Lan oradan bir şey geliyor.
Ne yapayım hacı? Lan oğlum her laf soktuğumda buna da dönüş be be.
Evet çocuklar, birazdan karnenizi açacaksınız ve 3 ay tatile gireceksiniz.
Yeah! Öğretmenim takdir almışım.
Oğlum demek ki müdür sana öyle layık görmüş. Madem beğenmiyorsun o zaman müdüre git kendi söyle.
Evet Tiki, girebilirsin. Bak Tikicim, seni kameradan izledim, dinledim. Tikicim sen bunu hak ediyorsun. Hep izliyorum seni her ders. Ya bunu hak ediyorsun.
Lan ne oluyor? Allah! Ah kafam. Lan oğlum niye kaldırıyorsun sabahın köründe?
Oğlum ne sabahın körü, saat 13.
Ne? O zaman koş. Hocam, hocam CS oynuyordum. Geldim. Neredeler lan bunlar? O müdüş ne yapıyorsun be? Oo müdüş inşaatçılığa mı başladım be ya? <laughs> Sus lan. Ben senin asker arkadaşın mıyım? Yani öyle sayılırsınız hocam. Sus şunu okut. Anam bekliyor evde.
300 lira. Yuh, o fiyat ne müdür? Bu ülkede donunu bile kontrol etmen lazım. Her şey çok pahalandı. O yüzden donunu bile çalarlar yani, kontrol et yatmadan önce. İyi, al şu parayı. Bay bay.
Çabuk kasayı boşalt.
Oğlum hayırdır lan sen? Bunun tadına bak. Neyse oğlum. Adamı uçurdum. Benim hemen üstümü değiştirmem lazım. Kılık değiştirmem lazım hemen. Oh şöyle. Ben ikimizden şöyle birazcık tuvale büyütelim. Tuvale biraz büyüt büyüt şöyle. Büyüt büyüt. Heh. Tamam, azıcık daha büyüt. Şöyle. Büyüt büyüt tamam. Şöyle azıcık küçültelim şöyle. Şurası mı olur mu? Şuraya yok. Birazcık ileri, biraz geri. Birazcık ileri, biraz geri. Birazcık ileri, biraz geri. Tamam. Üf, ben kapatacağım ya da dur, ben tuşla açacağım. Ne Store mu? Tamam, aç bakalım Microsoft Store'umuzu. Bu ne lan? Tamam, bastım. Tamam, güncelleniyor. Bekliyoruz. Güncelleniyor, tamam. Açıldı lan. Paint 3'te nerede lan? Lan. Oğlum Paint 3'te nerede? Lan Paint 3'te yok. Lan oğlum bilgisayara ne oluyor lan? Lan oğlum. Ne oluyor lan? Lan sen kimsin? Evime nasıl girdin?
Alo, buyurun polis.
Hemen gelmelisiniz.
Oh, peki sorununuz ne?
Buradaki bir adam babamı bıçakladı ve kaçmaya
çalışıyor. Tamam. Peki adam neye benziyordu?
Bir ördekti.
Tamam, hemen geliyoruz. Görüşürüz.
Aha silah. Güzel güzel mermi var.
Bu niye işlemedi lan?
Bana işlemez kardeş.
Lan sen.
Yok abi, vallahi ben yemedim. Abi vallahi DS abi kurabiyeleri çok seviyor, kesin o yemiştir vallahi.
Ne kurabiyesi ya, ben kurabiye murabiye görmedim. Nerede kaldı ya bu limon kafa?
Abi ne bağırıyorsun be, geldik.
Hadi girelim ya şu mekana.
Warning, warning, missile lock detected.
Ne oluyor ya buna? Sen kimsin lan? Evime nasıl girdin? Kes lan sesini. Aa!
Polis merkezi buyurun.
Alo, hemen yardım edin. Adamın biri geldi, benim babamı vurdu.
Öncelikle sakin olun beyefendi. Bu eleman neye benziyor?
Kel ve mavi gözlüğü vardı. İçeri girer girmez babamı bıçak sapladı.
Anlaşıldı beyefendi. Hemen takviye gönderiyorum.
<laughs>